Karacadağ'ın güzelliklerini kendi müziğimizle buluşturduk, yani süsledik müziğimizle. Yani zaten çok güzel, her yeri çok güzel memleketimizin. Yani insanların emekleri bizim müziğimizle birleşti. Çok güzel görüntüler ortaya çıktı. Bazıları, biz de çok mutlu olduk. Bazıları gelip videolar çekti. Bizle beraber bize eşlik ettiler.
O çok güzel bir ambiyansı var. Çok güzel bir görüntüsü var. Özellikle o dağ, o dağın o muhteşem görüntüsü zaten o da bizi bir farklı bir boyuta çevirdi, götürdü yani. Ee, orada da çekimlerimiz oldu. Ee, yaptık orada da domates tarlasında insanların çalışmalarını, insanların e, bütün her şeyini orada gördük yani. Çektik, onları da kayıt altına aldık. Onları bir araya getirip güzel bir klibimizi ortaya çıkaracağız ve bütün işçilerimize armağan edeceğiz. Bir şey oluştu bende, dedim ben bir beste yapacağım dedim. Çünkü bir, güzel bir duygu hissettim. E, sonra böyle bir beste ortaya çıktı. Onu dedik bir gösterelim, insanlara gösterelim. Yani oran, orada çekimler yapalım. Oradaki insanların alın terini, emeğini insanlara gösterelim. Eserimizin adını da emek koyduk. E, çekimlerine başladık. E, bitme aşamasında. E, yani çok mutluyum. Yani e, insanlara bunu göstermek istiyoruz, duyurmak istiyoruz. İnsanların emeğini göstermek istiyoruz.